Evet arkadaşlar, Takır Tukur Gaming'in yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, şey, eee, en son kaldığımız yer bu lanet olasıca yerdi. Evet, e, burayı t- temizledik en son. Küreğimiz bitmişti. Eee, ben de burayı vazgeçtim şey, şey yapmaktan. Şöyle yapalım şimdilik. Daha sonra ya- yapacağım ama şimdilik daha daha heyecanlı şeyler yapmak istiyorum. Ne gibi? Şuradan tam odunumuz var. Biraz yemek alalım, steak alalım. Bunları da atalım ama bize ye- şey yeter iron. Ne ne gibi? Mineshaft, Mineshaft ya şey bulmak gibi böyle şeyler yapmak istiyorum. Şuradan benim on bir tane elmasımı almadan önce tam otuz bir tane iron'ımız olsun. üç tane de şey. Tamam. Tıkıs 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 tamamdır. Bu, bu, bu da oldu. Şunu atalım şuraya. Ona ihtiyacımız yok bir kere, tamam mı? Fuck you man. Te Texture pack'e gel. Oh yeah, hatalı çıkmış texture pack. Texture pack. Texture. Kova nerede abi kova ya? Kova yapmaktan ciğerim soldu. Haydi ateşle çekelim psiko. Abi o zaman ben bu bu ta arkadaş ya bu tarlayı nasıl do e, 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 doldurdum ya? Değil mi? Akıl var, mantık var. Ya of! Of! Şey ya, bugün evde tekim. Onun için istediğim gibi bağırıp çağırıp video çekebilirim. Yeah. Söyle yağmur söyle, değmesin yaş gözüme. Şu yemekleri alalım buraya. Koşmayalım ya. Y- yemeğimiz az zaten, yemeğimiz. Buradan mı devam edelim? Yani buradan devam edelim. Lav görene kadar kazalım adamım, lanet olsun Johnny. E, e, kaçıncı seviyedeyiz? otuz sekiz. Hmm.
Bu arada bir şey anlatayım size. Ne anlatayım? Ha, niye video çektim? Aslında şu anda elimde, e, iki tane daha video var. Şey, bununla birlikte iki oluyor. Bir video var elimde. Çekmeyip onu da yükleyebilirdim ama şey öyle yapmadım. Hmm, bunu da çekeceğim. Sanırım ikisini bir şey yapacağım, yani birleştireceğim böyle. otuz otuz beş dakikalık bir, bir video olmasını istiyorum. Aslında yok ya. A- aynen o o video on dokuz dakika. Bu da yaklaşık otuz da-, otuz dakika olsun istiyorum. İşte öyle bir şey yapacağım. otuz da-, dakikada bu olacak. Yo, toplam otuz dakika falan olacak. on bir da-, yani işte bir şeyler yapacağım. Bunda on on beş dakika falan. Hatta, e, belki bir saatlik bir bile video, video olabilir bu, bilmiyorum. Şey ya, şey ya benim nefesime kalmış. Yorulup yorulmamama kalmış bir olay bu. Yani her neyse, şimdilik bir video var. O videoyu şey bugün yüklerim. Bu videoyu da yarın yüklerim diye tahmin ediyorum. Veyahut da önceki videoyu şey yap, erken yüklerse şey, şey bile yapabilirim yani. Lav bulduk abi. Lav bulduk. Ha, ben ne diyordum? Şey, şey o videoyu attıktan sonra zamanımız olursa şey ya, tabii ki de ni, ni, niye atmayayım? Bunu da atarım tabii. Yani niye atmayayım ki? Şey ya, ben altıncı seviyede kazmayı seviyorum yani buradan. Hmm, aslında burası Aa, bir blok da derinliği demiş adamım. Heyo. Bir de buradan dökelim. Çok şükela oldu. Bir tane buraya koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Diamond Pickaxe. Hadi be Diamond Pickaxe. Aslında orijinal texture pack'inde mi oynasam? Yahu. Ha. Tamam. Tamam ya, buraya da yapalım.
Tamam şu üçünü, dördünü, beşini, altısını, oo hepsini alırız ya. Tamam, sıkıntı yok. Da işte oradan şüpheliyim ya. Oradan biraz çıksa. Haydi. Ben ne dedim? Ben ne dedim? Oradan biraz çıksa bizi alıp götürür. yüz yirmi F P S oynuyorum şu anda. Gayet iyi. Gayet iyi. Abi bir de dün Medcezir'i izledim. Şey, bugün cumartesi izledim. Çok güzel bir bölümdü ya. Çok iyiydi. Abi çok iyi ya. Yani harbiden acayip iyiydi arkadaşlar. E şaka maka değil. Yani harbiden iyiydi bölüm. Yani bayağı bir hoşuma gitti bu bölüm. Hey, Mira Yaman'dan özür diliyor. Yaman kabul etmiyor. Ben senin anan avradın neler falan diyor. Oho, olaylar olaylar arkadaşlar, yani siz canınızı sıkmayın. Ben sıkarım <laughs> sizin için. Yeter ki siz sıkmayın. Kaç tane oldu? sekiz. E, toplayabildiğimiz kadar e, toplayalım ya. Daha sonra bunun e, enchantment table yapacağız. Nether portalı ya yapacağız. Belki ne, Nether hoşumuza gitmezse bir tane daha yapabiliriz. E, portal şey ya başka bir yere. Şey Ground daha doluyor yani şey birden fazla şey yapıyor. Nether portalı yapıyor. Şey ya biz, biz de onun gibi yapabiliriz yani. Niye yapmayalım? Gel gel. Allah Allah. Dım dım dım. Gel içime kon. Artize bak. Artist. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum.